Arkadaşlar merhaba. Bir önceki videomuzda mağaza açılışını adım adım göstermiştim. Mağaza açılışınız bir hafta içerisinde büyük ihtimalle tamamlanmış olacaktır. Mağazanız açıldığında N on bir mağaza girişinden erişim sağlayabiliyorsunuz. N on bir mağazanız açıldığı anda ürün yüklemeye ve satışa başlayabilirsiniz. Sizi böyle bir ekran bekliyor mağazanızla ilgili olarak. Şimdi bu ekranı tanıyalım. Öncelikle N on bir sizin karşınıza ilk aşama olarak satışlarınızı, günlük olan olayları getiriyor. Sonrasında siz zaten içerikleri detaylarına baktığında görebiliyorsunuz. Burası ilk sizin ana ekranınız. Burada günlük gelen siparişleri, gelen siparişlerden girdiğiniz kargoları, kargoya hazır ürünleri, iadelerinizi, işte kargolanan ve değişim talebi olan bütün ürünlerinizi burada sayılarını görebiliyorsunuz. Burada zaten tüm siparişlere bastığınızda bütün siparişleri de görebilirsiniz. Ana ekran bu şekilde. Sağ tarafta mağazanızın karnesi var. Aşağı tarafta satışlarınız var. Bugün yatacak olan ücret var. Duyurular kısmı var. Aşağı tarafta da iletişim adresleri var. Bunları zaten hepsini detaylı olarak göstereceğim. Sadece bu ekranı tanınmanız açısından bu videoyu çekiyorum. Şimdi ilk tanıyacağımız yer hızlı menü. Hızlı menü ne demek? En çok kullanacağımız yerleri N on bir buraya toplamış. En çok kullanacağımız yerler neresi? Ürünlerimize sorulan sorular, siparişlerimiz, bu siparişlerin durumları ve reklam puanlarımız. Bunlar çok önemli şeyler. Siparişlerimiz, reklamlarımız ve ürünlere sorulan soruların önemlerine zaten bahsediyor olacağım. En çok kullanacağımız menü burası olacağı için N on bir hızlı olarak buraya ulaşmamızı buradan sağlıyor. Zaten şuradaki menülerden de bu verilere ulaşabiliyor olacaksınız. Hızlı menüyü geçelim. Ürün yönetimi bölümüne gelelim. Ürün yönetimi ürünlerinizi listelediğiniz bölüm. Yeni ürün eklerken burayı kullanıyorsunuz. Ürünlerinizin listelerini görmek için burada yine bunları görüyorsunuz. Ürünlerinize sorulan soruları, ürünlerinizi favoriye ekleyenleri, ürünlerinizin istatistiklerini, günlük görüntüleme, satış adetlerini, toplu ürün yükleme bölümleri, listelemenizin paketleri burada görüyorsunuz. Listeleme paketleri şu demek, normalde mağazanız açıldığında üç bin tane ürünü listeleyebiliyorsunuz. Eğer üç binden fazla ürün listelemek istiyorsanız ekstra ücret talep ediyor N on bir. üç bin tane ürüne kadar kendiniz ücretsiz listeleyebiliyorsunuz mağazanız açıldığı anda. Bir diğer bölüme geçelim ürün yönetiminden sonra sipariş yönetimi. Burada da siparişlerinizi yönetiyorsunuz. Günlük gelen siparişleri sipariş listesinden görebilirsiniz. Zaten şu ana ekrandan da görüyorsunuz ama detaylarına buradan bakıyorsunuz. Ürünlerinizden iptal, iade ve değişim olanlar burada görüyorsunuz. Yine kargo kampanyası bölümünde burada görüyorsunuz. Kargo bölümü zaten birazdan ileride göstereceğim.
Bir diğer bölüm ödeme ve fatura yönetimi. N on birdeki parayı yönetme ile alakalı bölüm de burası. Normalde N on birin fatura hizmeti de var. N on bir fatura. Bunları zaten detaylı olarak anlatıyor olacağım. O bölümü yönettiğiniz bölüm burası. Faturaları da N on bir içerisinden bastırabiliyorsunuz. Bir diğer aşamaya gelelim. O da reklam yönetimi. N on birde reklamlar çok önemlidir. Reklamları ciddi şekilde kullanıyor olacağız. Birçok reklam çeşidi var. Kategoride öne çıkanlar, aramada öne çıkanlar, sponsorlu mağaza, sponsorlu ürün, listeleme reklamları, banner alanlar gibi reklam çeşitleri var. Bunların hepsinin detaylarını anlatıyor olacağım ve kullanıyor olacağız zaten. Reklamlar N on birde çok önemlidir. Satışlarınızın ciddi şekilde artmasını sağlayacaktır reklamlar. Ayrıca bu reklamların tabii ki takibi yapılması gerekiyor. Reklamlardaki dönüşüm oranlarımızı ve iyi sonuç aldığımız reklamlara devam ediyor olacağız. O yüzden reklam takibi de önemli. Reklam rehberinde bu reklamların nasıl kullanıldığını anlatıyorlar. Biz de zaten reklamların nasıl kullanıldığını ve hangisinde daha çok kar elde edebileceğinizi anlatıyor olacağım. En son bölümde puan ve reklam özeti. Bunlar siz normalde N on bire başladığınız anda bir reklam puanı alıyorsunuz. Zaten yeni satıcıysanız hemen size bazı reklam puanları hediye edeceklerdir. Bu şekilde reklam puanı alıyorsunuz ve bu puanları kullanıyorsunuz. Dediğim gibi bunları da görüyor olacaksınız. Bir diğer aşamaya gelelim. O da pazarlama yönetimi. Yani burada da ürünlerinize indirim kuponları oluşturup bu kampanyalarınızı ve tekliflerinizi yönetebiliyorsunuz. E-ihracat diye bir bölüm var. Normalde N on bir platform üzerinden ürünlerinizi yurt dışına da satabilirsiniz. Bu da yine detaylı bir konu. Bu konuyu da yine e-ihracat bölümünde anlatacağım. Üst tarafta da yine bazı bölümler var. Burada da hesabınızın bilgilerini görebiliyorsunuz. Zaten mağaza açılış bilgileriniz, üyelik bilgilerimi görün, güncelle dediğinde görebiliyorsunuz. Mesela banka hesabınızı değiştireceksiniz. Bunun için banka hesabı ile ilgili bilgilerinizi düzenleyebiliyorsunuz ya da kendi bilgilerinizle ilgili değişiklikler varsa bunları düzenleyebiliyorsunuz. Tabii değiştiremeyeceğiniz şeyler var. Mesela N on birde mağaza açtınız ve bir şirketiniz var. Diyelim bu şirketiniz kapandı. Başka bir şirket açacaksınız. Buradaki mağazayı oraya çevirmek biraz zor oluyor. Ama aynısı tabii ki sizin üzerinize ise bunu yapabiliyorsunuz. Yine iletişime geçmeniz gerekir. Mağaza açılışı yaparken biliyorsunuz yine evrak yönetimden bahsetmiştim. Bazı evrakları istiyordu N on bir. Onları yönettiğiniz yer burası. Kargo ve teslimat bilgilerini burada girmeniz gerekiyor yine. Teslimat bilgileri, geri iadelerin geleceği yer. Mağazanızı yönettiğiniz ve mağaza karnesini gördüğünüz bölüm de burası. Soru ve cevap bölümü var. Bir de üyeliğimi iptal et bölümü var. Bunlar zaten hesabınızı kapatmakla ilgili olan bölümler. Buralara gerek yok. A P I yine anlatıyor olacağım. A P I hesapları da aslında bu N on bir ile bağlantılı olarak mesela muhasebe programı veya ön muhasebe programı kullanıyor olabilirsiniz. Veya bir entegrasyon kullanıyor olabilirsiniz yönetebilmek için. Burada da A P I bağlantısı sağlıyorsunuz. Onu da yapacağınız yer burası.
Bildirimleriniz, N on birin size gönderdiği bildirimler bölümü, mağaza destek merkezinden de mağazanızla ilgili sorunları iletebileceğiniz ve öğrenebileceğiniz yerde aslında burası. Genel itibariyle N on bir nokta com mağaza arayüzü bu şekilde. Bu arayüzdeki zaten detayları beraber yapıyor olacağız. Çünkü ürün yönetimi aşamasında ürünleri nasıl ekleyeceğinizi görüyor olacaksınız. Siparişleri nasıl göndereceğinizi, ödeme, fatura yöntemleri, özellikle reklamları detaylı olarak işliyor olacağız. Sadece arayüzü tanımanız için bu videoyu çekiyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.